Hi everyone! Merhaba canımlar. Bu epizodda yine do ve does yardımcı fiilleri devam edeceğim. 6 tane farklı örneklerim var. Çok iyi örnekler. Yine tekrar yapıyoruz. Sana da daha daha iyi senin aklında gidebilir. Gramer çok kolay ama biraz biraz pratik lazım. Abone olmayı ve like yapmayı lütfen unutmayın. Let's start. In this session, just focus on examples. I wanna make it more practical. Yani bu epizodda sadece örneklere odaklan. Daha pratik söyleyeceğim hatta. You know, we have a box here. Burada bir kutu var. This box has these pronouns. These pronouns ne? Bu zamirler. I, you, we, they, box do için. He, she, it, does için. Yani eğer bizim zamirler I, you, we, they, do kullanıyoruz. Eğer he, she, it, does. Hadi çalışalım. Birinci, number one. People watch TV
Regularly. Regularly.
Yani sürekli, her gün normalde kullanıyorlar yani. People anlamı ne? Yani insanlar. Kaç kişi insan? Yani Türkçe anlamı onlar. Doğru mu? So, people match with they. They. In the box of do. Bunu olumsuz yapmayı istiyorum. Nasıl? Çok kolay. Sadece not lazım. Bak. People do not watch TV
Regularly.
Her gün izlemiyorlar. Her gün sürekli kullanmıyorlar televizyon. Öyle anlamı. O zaman sadece not lazım. Olumsuz. Daha kolay da don't söyleyebilirsin. People don't watch TV
Regularly.
Now we are go for a question. Soru sormak yapmayı istiyorum. Do. Pişt. İlk önce kelime geliyor. Do people watch TV?
Regularly.
Bunu soru yaptı. Bitti. Çok kolay. Short answer yani kısa cevap. Yes. They do. They yani people, onlar. Yes, they do. No, they don't. Kolay mı? Number two. Neil drinks coffee at breakfast. Breakfast anlamı kahvaltı. Drink Yani içmek. Drinks, eğer she ya da he varsa bir S sadece sonunda yazıyorsun. Hı? She drinks. Yani o kız Nil her gün kahve içiyor. Kahvaltı yerken. Tamam, Nil o bir kadın. She. Dedim ya kadınlar şirin. O zaman she kullanıyoruz. She hangi box içinde? Does box içinde. Gördün mü? O zaman olumsuz yapıyorum. Nil doesn't, does not, doesn't drink coffee at breakfast. Eğer does kullanıyorsun senin cümlede yine s yazmıyorsun. Çünkü o does take it for himself. O s kendini istedi. O zaman yine s yazmıyorsun. She ya da Nil does not, doesn't drink yazmıyorum at breakfast. Bu olumsuz oldu. Çok kolay. Soru nasıl? Does Nil drink coffee at breakfast? Çünkü yine does yazdım ya. O drink s yazmıyorum. Çünkü does bir s var. O yeter. Bir tane s bir cümlede yeter. Does Nil drink coffee at breakfast? Soru sordum. Cevap ne? Yes. She does. She yani Nil. She does yani her gün kahvaltı yerken coffee içiyor. No, she doesn't. No, she does not. Çok kolay. Number 3. Güzel bir cümle, güzel bir örnek. Bak. Friends help each other through tough situation. Situation yani zamanlar. Help yardım etmek. Friends onlar, arkadaşlar, onlar. Zamir onlar. Onlar ne? They. Olumsuz yapıyorum. Friends do not help each other through tough situations. Or friends don't help each other through tough situations. Soru nasıl? Çünkü dedim ya they do box içinde. O zaman do friends help each other through tough situations? Cevap ne? Yes. They do. They, onlar. Onlar kim? Friends, arkadaşlar. Yes, they do. No, they don't. Number 4.
Nil has two brothers. Yani Nil iki abisi var ya da iki tane erkek kardeş var. Has ve have anlamı yani varmak. O zaman Nil kim? O kız. Does lazım, doğru mu? Olumsuz öyle diyoruz. Nil does not, yani iki erkek kardeşin yok. İki tane kız kardeş belki var ya da iki tane abla var. O zaman cevap öyle diyoruz. Nil does not, yine has yazmıyoruz. Çünkü does yazdın ya burada. Has yazmayı yanlış. Onu base fiil yazıyoruz. Base fiil yani have. O zaman burada biraz zor oldu ama eğer bakarsın, eğer kaç kere öyle yaparsın, öğrenebilirsin. Nil does not have two brothers. Yine has yanlış. Has yazmıyoruz. Have yazmak lazım. Sonra başka episode'da söyleyeceğim. <laughs> Merak etme. Soru nasıl? Does Nil have two brothers? Yine has yazmıyorum. Çünkü does yazdım. Tamam mı? Does Nil have two brothers? Yes. She does. She, o kız. Does box içinde hatırlıyorsun. Yes, she does. No, she doesn't. Beşinci. Alp does his homework. Alp does not ya da doesn't. Alp doesn't do his homework. Neden do yazdım? Çünkü ilk önce kelime olumlu. Does orada anlamı yani yapmak. Ama şimdi çünkü negatif ya da olumsuz yaptım ya, bir kere does kullandım, yine does yazmayı yanlış. O zaman base fiil do yazman lazım. O zaman öyle yazıyorum. Alp does not, doesn't do his homework. Yani ödevlerini hiç yapmadı. Olumsuz. O zaman ikinci kere yine diyorum. Eğer does varsa yine does ya da has yazmayı yanlış. O base form do ya da have yazıyoruz. Soru nasıl? Does o erkek, Alp, doğru mu? Does yazıyorum. Does Alp do His homework? Yine does yazmıyorum. Does Alp does his homework yanlış. Bir kere does yazdım, yeter. Does Alp do his homework? Yes, he does. No, he doesn't. Ödevlerini yapmadı ya da ödevlerini evet yaptı, yapıyor. Ve en son cümle de çok güzel. We look at obstacles from two different sides. Obstacles ne demek? Yani problemler, zor zamanlar. Two different sides yani farklı farklı. Çünkü iki tane göz var ya, yani bir göz iyi onu bakıyor, bir gözüne kötü bakıyor. Two different sides. O zaman olumsuz yapıyorum çünkü we dedim ya, we look at we. We biz. We hangi box içinde? Do. We do not. We don't look at obstacles from two different sides. Soru nasıl? Burada bunu hem de yazabilirsin, yapabilirsin yani. Do we look at different sides from two different sides? Or do you? We ya da you de kullanabilirsin. Yani sen ya da siz ya da biz. O zaman iki farklı soru sorabilirsin. Do we look at obstacles from two different other sides? Or do you look at obstacle from two different sides? Cevap da farklı. Yes, we do. No, we don't. Eğer you sordun, cevap bu. Yes, I do. No, I don't. No, I don't look at obstacle from two different sides. Farklı farklı cumleler do ve does her zaman bunları kullanabilirsin. En önemli şey özne, yani bu kelime hangi box içinde ve hangisi do veya does, hangisi kullanman lazım. Bu çok önemli bir gramer var ama çok rahat. Her zaman ne soru sormak istersin, rahat bunları kullanabilirsin. Eminim ki öğrendin ama eğer problemin varsa lütfen yazın. Abone olmayı ve like yapmayı da unutmayın. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Have a good day. Hoşça kalın canımlar.